Evet değerli Hisar Kafe'nin gönül dostları, yine Samancı Köyü sakinleri Cemal Şen ağabeyimizin Hisar Kafe'de konukları var. Gideceğiz. Kıymetli konuklara hoş geldiniz diyeceğiz. diyeceğiz. Yine Cemal Şen ağabeyimizin Çayırova'daki Çayırova'dan gelen konuklarına gidelim, hoş geldin diyelim. Güzel bir pastayla kendilerine sürpriz yapalım. Kolonya bile sürmüyor. Evet. Evet, Cemal Şen abimizin kıymetli konukları Hisar Kafe'ye hoş geldiniz diyoruz. Değerli konuklar, değerli konuklar, böyle güzel bir böyle güzel bir sürpriz yapmak istedik. Yani hoş geldin sürprizi, hoş geldin sürprizi yapmak istedik değerli konuklara. Yine e, Cemal abimizin kıymetli konukları Çayırova'dan Hasan Hülya Sever e, çifti ve Nihat Nurten Uzun çifti.
Yok.
Yanlışlık var mı? Yok. Bütün konuklarımıza hoş geldiniz diyoruz. Çatalzeytin'imize, ilçemize, değerli aileye ben böyle güzel bir sürprizle değerli konukları burada ağırlıyoruz. Evet.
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 Evet. Evet.
Evet.
Ya.
Güzel bir Muazzez Ersoy eşliğinde değerli konukları burada ağırlıyoruz. Hisar Kafe'de değerli dostları. Evet. Tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Çayırova'dan gelen değerli konuklarımıza. Evet. Çayırova, Yalova'dan, Yalova'dan gelen, Yalova'dan, Yalova'dan, Yalova'dan gelen konuklarımıza afiyet olsun, hoş geldiniz diyoruz tekrardan. Böyle, evet. Ne demek ablam, ne demek. Saygılar. Evet.
Kim bahsetmişler.
Evet abim hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkürler kardeşim.
<laughs> Merhaba abim, merhaba. Hoş geldiniz.
Heh.
Teşekkürler kardeşim ilginiz alakanız için.
Değerli abim hoş geldiniz.
Evlilik yıl
Eksik olmayın.
Sağlıklı.
dönümleri kutlu olsun.
Evet.
Denk geldi evlilik yıllarımıza.
Denk evlilik yıl dönümüymüş.
Öyle değil mi? Evlilik yıl dönümüymüş.
La yazardık ne bilelim be.
Güzel bir sürprize bak.
Sürprize bak.
Değerli konukların evlilik yıl dönümüymüş bugün. Evlilik yıl dönümlerini de en içten dileklerimizle kutluyoruz.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Bu güzel sürpriz size geldi. Size gelsin.
Çok sağ olun.
Evet. Saygılar sunuyoruz. <laughs> Evet. Saygılar sunuyoruz. <laughs> Abi.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Eksik olmayın.
Çok mersi.
Eksik olmayın. Ne demek? Ee, evlilik yıl dönümü e, değil mi? Kıymetli ablamızın. Olsun, erken gelen bir doğum günü sürprizi. Mutluluklarınız daim olsun inşallah. En kötü gününüz böyle olsun. Hürmetler, saygılar. Ne demek?